Merhaba sevgili dörtler. İnşallah hepiniz iyisinizdir. Okula gidemediğimiz yaklaşık bu 2 aylık süreçte umarım derslerinize önem veriyorsunuzdur. Evet çocuklar, bugün 8. üniteyi yani My Clothes ünitesini işleyeceğiz. My Clothes ne demek? Benim elbiselerim demek. Peki konu olarak ne işleyeceğiz? Topic'imiz nedir? Weather Conditions yani hava durumları. Peki hangi kelimeleri öğreneceğiz? Giydiğimiz elbiseleri, mevsimleri ve mevsimlerde meydana gelen hava durumlarını öğreneceğiz. Evet, şu an kelimeleri, okunuşlarını ve Türkçelerini beraber bakacağız çocuklar. Skirt, etek, socks, çorap, jacket, ceket, dress, elbise, hat, şapka, umbrella, şemsiye, coat, mont, trousers, pantolon, shirt, gömlek, t-shirt, tişört, boots, bot, shoes, ayakkabı, gloves, eldiven, raincoat, yağmurluk, sunglasses, güneş gözlüğü, bag, çanta. Evet, şu an mevsimlere bakıyoruz. Winter, kış, spring, ilkbahar, summer, yaz, autumn, sonbahar. Evet, şu an mevsimlerde meydana gelen hava durumlarını görüyoruz çocuklar. Hot, sıcak, sunny, güneşli, cool, serin, rainy, yağmurlu, cold, soğuk, snowy, karlı, warm, ılık, cloudy, bulutlu. Çocuklar, şu an konumuz neydi? Weather conditions'tı. Weather conditions'ta ne yapacağız? Hava durumunu öğreneceğiz. Peki hava durumu nasıl sorulur? Çocuklar, hava durumu tek bir soru kalıbıyla sorulur ve değişmez. O da nedir? Bu yeşille yazdığım yerdir. Yani what's the weather like today? Türkçesi nedir? Bugün hava nasıl? Bu kelime kesinlikle değişmiyor çocuklar. Hava durumu sormak istiyorsanız what's the weather like today demeniz gerekiyor. Peki biri size what's the weather like today dedikten sonra siz nasıl cevap vereceksiniz? Evet çocuklar, burada da gördüğünüz gibi cevabımız kesinlikle it's ile başlamak zorunda. It's nedir? Yani it is'in kısa halidir. Bunu sınıfta öğrenmiştik. It's dedikten sonra çocuklar şu sağ tarafta gördüğünüz weather conditions yani hava durumlarından bir tanesini alıyorsunuz. O gün hava nasılsa it'sten sonra getiriyorsunuz. Örneğe bakalım, birinci örneğimize. It's sunny. Hava güneşli.
İkinci cümlemize bakalım. What's the weather like today? Bugün hava nasıl? It's sunny today. Bugün hava güneşli. Peki buradaki farkımız nedir? Sadece cümlenin sonuna today getirdim. Today ister getirirsiniz ister getirmezsiniz, fark etmez. Yalnız kitaplarda karşınıza çıkar diye ben burada gösteriyorum. Tek farkı today geldiği zaman cümlenin sonuna gelir. Türkçe'ye çevireceğim zaman da cümlenin başına bugün eklerim. It's sunny today. Bugün hava güneşli. Diğer bir cümlemize bakalım. What's the weather like today? Bugün hava nasıl? It's snowy today. Bugün hava karlı. Diğer bir cümlemize bakalım. What's the weather like today? Bugün hava nasıl? It's warm today. Bugün hava ılık. Son cümlemize bakalım. What's the weather like today? Bugün hava nasıl? It's rainy today. Bugün hava yağmurlu. Evet çocuklar, What's the weather like today konusu bu kadar. Siz de evde videoları tekrar tekrar izleyin. Telaffuzları nasıl yaptığıma dikkat edin. Siz de evde tekrar edin. Bunları EBA'ya zaten yüklemiştim. Ben sınıf öğretmenlerinize de göndereceğim. Onlardan da notlara bakarak konuyu tekrar etmiş olursunuz. Hoşça kalın. Kendinize dikkat edin.